Hocam şimdi bazı soruları ben telaffuz ettim.
Evet.
Fakat haberler var hocam. Öyle enteresan haberler var ki bu hafta ya da bu haftalarda bizim derlediğimiz, müsaadeniz olursa bunları paylaşmak istiyorum sizinle. Çünkü yani benim gibi pek çok kişi öyle ağzı açık dinledik. Şimdi 20 yaşında bir evladınız var, Allah bağışlasın. Evladınız kız, denize gidiyorsunuz. Kızınız denizde karşıda yüzüyor fakat yüzerken çırpınmaya başlıyor. Belli ki sıkıntılı bir durum var. Boğuluyor yani kız. Siz babasınız, can kurtaranlar koşmak için hamle yaptıklarında onları durduruyorsunuz. Diyorsunuz ki kızıma dokunmayın. Ölecek kızınız diyorlar. Dokunmayın, siz dokunacağına ölsün daha iyi diyor. Ve o kız gerçekten ölüyor. Nerede oluyor bu? Dubai'de. Erkek can kurtaran kızımı kurtarmasın. Dubai'de Asyalı bir adam boğulmakta olan kızına yardım giden can kurtaranları erkek dokunmasın diyerek engelledi. 20 yaşındaki kız hayatını kaybetti. Zor bir durum.
Şimdi bu tür haberlerin kaynağını iyi bilmek lazım.
Allah rahmet eylesin her şeyden önce.
Asparagas haberlere benziyor. Maalesef bizde sık sık yapılır. Var mıdır böyle? Ha, çıkabilir belki. Milyonda bir çıkar ama ben ona ihtimal vermiyorum. O anda hiçbir babanın, bırakın babanın, hiçbir insanın aklına öyle bir şey gelmez. Normal olarak gelmez.
Yani.
Yani bu anormal bir durum. Bu biraz daha çok oradaki Arapları kötülemek. Yani bunlar işte erkek eli değmemiş, değmesin falan gibi bir niyetle yapılmış bir haber.
Hı hı.
Kaynağı olmadan bir şey demek, yorum yapmak bile doğru değil. Bir. İkincisi, insan zor zamanda ya da hastalık halinde mecbur kaldığı halde orada artık mahremiyet falan kalkar, hiçbir şey kalmaz. Namahremlik olmaz. Yani candır. İster hayvan olsun, ister insan olsun, ister canavar bile olsa karşındaki ölen, boğulan, onu kurtarmak için erkek mi, kadın mı, dişi mi, efendim buna bakılmaz. Genç bir ihtiyar buna bakılmaz. Yani ama şu hastalık da var maalesef. Bunu geçenlerde Diyanet İşleri Başkanımız da açıkladı. Mesela hani vinç kazası oluyor Kabe'de.
Hı hı.
Kabe'de vinç kazası oldu. Orada canhıraş insanlar imdat diyorlar. Canını kurtarmak için yaralılar var.
Hı hı.
Tavaf devam ediyor diyor. Yani oradaki insanlar tavafa devam ediyor.
Hmm.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Allah da diyor ki orada yardım istiyor ey kul. Bırak tavafı koş, yardıma koş. Orada tavaf etmek mi sevap? Ölen birini kurtarmak mı sevap? Şimdi bu hastalık bizde de var bazen. Ben de gözümle gördüm. Cuma namazında ben orada yıllar önce bir yerde camide vaaz ettim. Sonra geçtim, namaz kılıyoruz. Bir gürültü patırtı duyduk. Tam cuma namazı kılarken Adam cuma namazı esnasında bayılmış, düşmüş, yanındakiler namazı bozup yardım etmiyor.
Aa, belki kalp krizi geçiriyor adamcağız.
Kalp krizi geçirdi ve öldü.
Ah ah ah.
Rahmetli oldu orada.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi hepsine kızdım orada. Yani siz bunu görüyorsunuz da namaz bozulur mu? Ya namaz zararlı bir hayvan gelse namaz yine bozulur. Yani can tehlikesi varsa, efendim bir yılan çıyan gelse namazını onu bozmadan öldürebiliyorsan, seni sokacaksa, zehirleyecekse namazı bozmadan öldürürsün. Namazı da bozmaz hatta ayağınla falan ezmeye çalışsan, kaçırmaya çalışsan. Ama yapamadın, namazını bozdun. Can var tabii, namaz orada bozulur. Sen telefonla konuşuyorsun şimdi cuma namazında, neredeyse o hale getirdin namazı ama bozulmaz diye yanındaki adam ölüyor, namazı bozmuyorsun.
Ya.
Böyle bir hastalığımız da var. Fakat o haberler bana çok inandırıcı gelmiyor. Yani
Diliyoruz asparagastır da kız bu yüzden ölmemiştir yani.
asparagastır. Yani asparagastır ama nasıl olur? Bir insan orada boğuluyorsa artık yaşına, efendim elbisesine, çıplaklığına falan bakılmaz. Can var orada.
Tabii.
Orada can var. Doktora da hastası tedavi edecek şekilde cinsiyeti ne olursa olsun.
Hocam burada bir virgül koyabilir miyim?
Koyalım.
Söyleyeceğiniz şeyi tahmin ediyorum.
Evet.
Madem bu konuya girdiniz, biz izleyicilerimize sorduk. Dışarıya çıktık. O görüntülerimiz hazır mı arkadaşlar? Dedik ki, değil mi? Peki biraz sonra. Sorduk, dedik ki erkeklere eşinizi ameliyat olacak ya da ciddi bir rahatsızlığı var. Doktorun kadın ya da erkek olması olayı değiştirir mi? Ya da tercihiniz bu yönde olur mu? Kadın doğumcular da var bir sürü erkek ve çok başarılı. Benim de kadın doğumcum erkek mesela. Şimdi bir gidelim, bir soralım izleyicilerimize. Bakalım onlar ne cevap vermişler. Sonra da aynı suali size sormak istiyorum müsaadeniz olursa.
Bir başka problem de var. Onu da değineceğim.
Peki.
Ölen bir hanım mezara kocası koyar mı? İşte efendim tabii yabancı koyar mı?
Aa, doğru, bu da sorulan. Bravo, bu da çok güzel sorulardan biri.
O da var. Evet.
Peki hocam, o zaman önce bir izleyelim bakalım izleyicilerimiz ne demiş? Yani doktor erkek mi olsun, kadın mı olsun? Böyle bir tercihiniz var mı? Buyurun, ne dediniz bakalım?
Eşinizin gittiği kadın doğum doktorunun erkek ya da kadın olması sizin için önemli mi?
Vay. Önemli değil.
Değil mi?
Değil.
Yani erkek de olsa kadın doğum doktoru müsaade eder misiniz?
Tabii ki doktor yani.
Önemli.
Yani erkek kadın doğum doktoruna gitmesini istemez misiniz?
Ya zoraki durum olursa gidilir tabii de ama genelde kadın doğum seçiliyor yani.
Siz peki kendi eşinizle kadın doğumcuyu mu seçtiniz?
Aynen.
Bayan erkeği yok bunun. Sonuçta iş sağlık olduğu zaman bayan erkeği problem değil. Ha, bazıları farklı düşünüyor, o ayrı konu.
Kadın varsa kadına gönderirim, kadın yoksa erkeğe gönderirim.
Peki erkek kadın doğum doktorunun doğum yaptırmasına müsaade eder misiniz eşinize?
Yoksa mecburen edeceğiz tabii.
Kadın olmalı.
Peki erkek olursa müsaade eder misiniz?
Müsaade etmem ama mecburiyet dahilindeyse olabilir.
Yani bayan olması daha iyidir yani.
Erkek olursa müsaade etmez misiniz?
Ya ona tıbbın yani verdiği şeye biz karşı değiliz fakat bayan olması daha iyidir yani.
Hiç fark etmez. Benim elinizden öper. 3 tane çocuğum var.
Son ikisi kız. Kız olanların ikisini de erkek doktor doğum yaptırdı. Bu soruyu siz çocuğunu okutmayanlara sorun ki akıllansınlar. Şimdi çocuklar okumazsa, bütün veya bütün okuyanlar erkek olursa, kız doktor yetişmezse kime doğurtturacaklarmış?
Önemli tabii kadın. Kadın bizim için kadın olması lazım.
Peki erkek olursa yaptırtmaz mısınız doğum?
Ya mecbur kaldıkça yaptıracaksın, mecbur kalacağım. Mecbur olmadıkça kadınları şey yapacaksın tabii. Müslüman bir insansa artık onu düşünmesi lazım.
Beyefendiyi yürekten tebrik ediyorum. Bir önce konuşanı.
Ben hepsini tebrik ediyorum.
Tabii hepsini tebrik ediyoruz.
Halkın ölçüsü güzel. Hiçbir yanlış cevap orada kolay kolay görmedim. Gayet yerinde cevaplar verdi. Şöyle de düşünebiliriz. Mesela Allah uzun ömürler versin hepsine ama diyelim ki bir hanımefendi öldü.
Allah uzun ömür versin.
Cenazesini canım erkek mi yıkasın, kadın mı yıkasın fark etmez. Yerine kadın varsa kadın yıkar. Öncelik onundur çünkü kadın. Ama kadın yoksa yakınlarından bir erkek yıkar. Efendim veya hiç kimse yoksa gassal yıkar. Yani bu zaten toplumumuzda gassal ölüyü yıkayan demek.
Gassal kimdir? Ha.
Gassal ve gasilhane oradan gelir.
Ha, gasilhane.
Şimdi enteresandır. Arapçada kelimeler çok güzel seçilmiştir. Mesela canlı yıkamaya gusül denir. Gusül abdesti oradan geliyor.
Gusül abdesti.
Ama ölü yıkamaya gasil denir.
Ha, gasil, gusül.
Gusül, gasil fark var. Ölü yıkayana da gassal denir. Yani o yıkama işini çok çok yapan insan demektir. O yıkanan yere de gasilhane denir. Yani yıkama yerinin yapıldı. Şimdi hanım varsa hanım yıkayacak değil mi bir hanımın cenazesini? Bunun gibi hastada da öyle. Özellikle doğum gibi bir konuda tamamen efendim mahremiyetle ilgili bir konuda varsa hanım doktor efendim orada fark etmez demek yerine hanım doktoru tercih ederiz. Mahremiyetle ilgili, avret yerleriyle ilgili bir konuda ikisi de ehil, ikisi de müsaitse tercihin hanımdan yana olması lazım, hanım doktorun. Ama hanım doktor ehil değil, erkek doktor ehil. Hanım da asistan diyelim, daha doktor olmamış. Erkek uzman. İşi ehline verin diyor Allahu Teala. O iş onun. Tercih etme hakkınız varsa elbette hanımlar hanımı tercih etmeli, erkekler erkeği tercih etmeli. Yıkamada da öyledir. Cenaze işlerinde de öyledir. Biz de Edep de güzel bir şeydir. Mesela geçen bir arkadaş bahsetti. Bir hanımefendi vefat etmiş. Erkekler mezar başında, kadınlar mezar başında. Mezara koyarken hocam dedi, üzerinde bir mezarın önüne bir çarşaf çektiler. Hanımı işte oğulları mezara koydu.
Hmm.
Yani hanımın kefeni de görünmedi. Koyarken, tabuttan çıkarıp koyarken görünmedi. Bu dedi acaba yanlış mı oldu? Ben dedim güzel olmuş, yanlış olmadı. Neden? Çünkü Allah korusun hani bedeninden bir şey akar, başka türlü görünür, son görüntüsü öyle olmamalı. Bir hanımefendi
Hmm.
giderken de görüntüsüyle akıllarda iz bırakma, kötü bir iz bırakmamalı. Çarşaf çekilmiş, ona bir mani, bir zararı yok mezara koyarken. Kendi çocukları indirmiş, bu olur. Bunda sakınca yok. Ama şöyle bir kanaat var. Bu kanaat çok çirkindir. Kitaplarda var mı? Kitaplarda var. Kitaplara her şey girmiş. Yani Kur'an'dan ve sahih sünnetten siz bilgiyi almaz da onun kitabında, bunun kitabında ne var diye bakarsanız işin içinden çıkamazsınız sevgili kardeşlerim. Kur'an'ın dediği başka bir din olur, senin dediğin başka bir din olur. Ne diyor? Efendim diyor ki karısı öldüğü zaman kocası onu efendim artık boşamış gibi olur, kocasına haram olur.
Hmm.
Kocası karısını mezara indiremez diyor. Kocası karısına bakamaz diyor. Yüzüne bakamaz diyor. Bırak onu. Ölmüş karısının yüzüne bakamaz diyor. Kitaplara girmiş bu. Bu insan ama bu uygulanıyor.
Peki doğru mudur bu? Böyle bir şey var mı?
Bu bazı cemaatler, bazı efendim gruplar bunu uyguluyorlar.
Hmm.
Ve bunu dinin çok önemli bir efendim kuralı gibi zannediyorlar. Efendim adam ölüsüne bile ağlayamıyor. Yani karın diyor sana haram oldu artık. Odasına giremezsin, yüzüne bakamazsın, mezara indiremezsin vesaire. Yabancıdan bile öte geçiyor adam. Böyle bir şey yok. Ya öldüğü zaman bir insan bir başkası bile olsa ona yardım eder, mezara konmakta. Şimdi onun ne kadar yanlış olduğunu şuradan anlıyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi kızı vefat ediyor. Peygamberin kızı. Peygamber diyor ki bugün içinizde gece günah işlememiş bir inanan bir insan varsa kızımı mezara o koysun. Ashabtan biri güçlü kuvvetli diyor, peygamberin kızını mezara koydu. Allah Resulü'nün kızını mezara yabancı bir erkek koydu.
Hmm.
Bak oluyor. Sen kocasına mezara koydurtturmuyorsun. Senin dinin kimin dini? Benim dinim Muhammed Aleyhisselam'ın dini. Ben onu örnek alıyorum. Sen kimi örnek alıyorsun? Kitapta yazıyor. Kitapta her yazan doğru değil kardeşim. Kur'an'da yazacak. Sünnette yazacak. Senin kitabının yazarını sen biliyor musun?